Muharrem, anlatmaya gerek yok. Deadline oynayacağız.
Evet. Biliyormuş.
<laughs>
Hiç bilmedim bu arada. Hani
Ağlama.
İki de senin siyah.
Pembe kimse şanslı.
Bu arada arkadaşlar ben şu anda çocukları hiç sevmiyorum.
Ben de sevdim.
Dünya Muharrem
Gelmiyor. Harbi ben odaklandım arkadaşlar, kusura bakmayın konuşmuyorum. Berkin arkadaşlar, bugün videoyu çeken kişi Berkin. Sahibi o.
Sağlık dedim de bana
Hop. Muharrem ciciz. Muharrem sen de sesini aç, bir şey olmaz oğlum. Bizde de her an aile gelebilir, sıkıntı yok arkadaşlar. Bu arada yani her an ailemiz gelebilir, o yüzden yani sıkıntı etmeyin. Tamam. Ya anladık anladık, tamam. Tamam, ben gidiyorum arkadaşlar. O videonun şu an turuncu da o oynuyor zaten. O konuşuyor şu an, tamam mı arkadaşlar? Ben konuşmuyorum. Berkin yönetiyor şu an.
Evet.
Ses geliyor bir bak şimdi, ses de gelmiyorsa göt oluruz. <laughs> Video böyle sessiz. Bilmiyorum. Konuşasımız geldi belki. Muharrem senin gideceğin yerleri ben. O Muharrem'in canı bitmiş. Muharrem abi canım mı bitti?
Bak beleş şu an. Lan Muharrem de gelmiş aynı. Ha Muharrem'miş o. Berkin. Ben şimdi yayını kontrol edeceğim. Muharrem. Sen zaten konuşmuyorsun. 2 dakika gruptan çıkıp kontrol etsene. Ya da ben kontrol ederim şimdi, bekle. Çıkma. Bak şimdi izliyor musun? Berkin'i nasıl alacağım? Bok çuvalı gibi düşecek. Oğlum daha bir şey demiyorum ki ben. Yetişirim diye hız bastım. Yetişemedim. Oğlum sus. Evet. Ha, hani ölmüyorduk? Hani ölmüyorduk? Muharrem aç sesini, bir şey olmaz ya. Sıkıntı yok. Onlar takmaz zaten. Değil mi arkadaşlar? Takmazsınız. Şimdi bu kadar size şey dedim. Takmaz takmaz. Ya Berkin! <laughs> Arkadaşlar biz şey konuşuyoruz. Arkadaşlar videodan önce şeyi konuşuyoruz. Hani basketbolda ampul var ya. Onu AK Parti mi buldu diye onu konuşuyoruz. Berk, Muharrem mi geldi az önce bir tek? Berkin hani odada kimse göremiyordu? He? Berkin sana kötü bir haberim var. Beni öldürmezsen ben kazanıyorum ha. Hani odana kimse gelmiyordu lan?
Baskın yedim ya. Çaktırma, kapıyı kilitlemeyi unutmuşum.
Muharrem hadi. Aç sesini.
Annem diyor ki testi neden yapmıyorsun? Yapmayacağım. Yaptım zaten.
Ben yayını kontrol ediyorum.
Sesim iyi geliyor mu? Ona bir bakar mısın ya?
Bir şey diyeyim. Sanki bu yayında Muharrem yok gibi. Konuş. Ses ver.
Sanki bu yayında Muharrem yok. Konuş. Ses ver. Sesim fazla geliyor değil mi?
Oğlum konuş.
Hani Muharrem
Oğlum konuş.
Bana bir şey oluyor.
Lan mısın? 2 ranksın. Sesin gelmiyor bu arada. GG. Bu Muharrem üstümden uçtu. Cuda bomba patlamış.
Sana iki var ama
5 5 4.
Sen
Evet.
kanka tam da arkadaşım ben
Arkadaşlar şu anda söylemedik. Tekrardan söylüyoruz. Umarım videoyu beğenirsiniz.
Muharrem sıkıştı Muharrem.
Ve kanala da abone olursunuz. Berkin niye sıkıştırıyorsun? Hızın mı vardı? Ya lan doğduğum yerde patladım ben. Ne? Lan ne oluyor? Doğuyorum doğuyorum patlıyorum kendi kendime. Baksana bana. Ha bu sefer bir şey olmadı. Dur lan, bug'a rağmen kazanırsam Muharrem arkadaşlar tekniksel bir sorun yaşıyor. O yüzden 2 kişi kaldık. Bana söylemedi aslında ama tahmin ediyorum. Elektriğe gitti ya da bir şey oldu. Aslında generator var ama Berkin oradan gelirsen öldük. Kazanma şansın yok. Geri dönmeyi bilmiyor musun sen? Geri döneceksin oradan. Gaza mı geliyorsun ne? Bak bug'a rağmen yenersem ne diyeyim artık sana. Ya şunu yapma.
Muharrem
Kardeşim. Ya yapma şu. Arkadaşlar Berkin'i sevmiyorsunuz, şu anda like'a bastınız.
Ne diyorsun lan? Onun
Hızı varmış ya.
ben
Sen bu motora ön kaldırıyor mu diyor.
kalkıyorum.
Sen nasıl?
Abi.
<laughs> Gerizekalı. Kardeşim bende bug oldu. Ben ağlıyor muyum? Ona rağmen yeniyorum bir de.
Abi.
Gel lan yine de. Ah! Ne yapacaksın şimdi? Aa. Ya. <laughs>
Abi de bomba atla.
Hop. Woo!
Abi 3 tur ben duvar arkası sıkıştım, öyle aldım yani.
Arkadaşlar Muharrem'in teknik sorunundan dolayı burada videoyu bitiriyorum. Sonra
Hayır hayır hayır. Ben bir tane deadline lütfen.
yok arkadaşlar öyle olmaz. Şimdi 3 kişi başladık, 2 kişi bitireceğim. Çünkü mecburum. O yüzden şey yapmıyorum. Şurayı göstermeyeyim. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.